Sevgili İstanbullular, Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonlarıyla 2006 yılından beri yürütülen İstanbul Valiliği Sismik Riskin Azaltılması Projesi yani İSMEP kapsamında sağlık tesislerimizi de depreme karşı yeniliyor ve güçlendiriyoruz. 1999'dan önce yapılan ve riskli olduğu tespit edilen Göztepe Eğitim ve Araştırma, Ümraniye Kadın Doğum ve Çocuk, Süleymaniye Doğum ve Kadın Hastalıkları, Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi ve içerisinde bulunduğumuz Kartal Dr. Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi olmak üzere 5 hastanemizi yıktık, yeniden inşa ettik. Ayrıca Bakırköy Ruh ve Sinir, Nevroz ve Amatem, Bayrampaşa, Beykoz, Paşabahçe, Meslek Hastalıkları, Marmara Üniversitesi Başıbüyük, Pendik, Sultanbeyli, Tacirler Vakfı, Şile, Validebağ Öğretmenler, Zeynep Kamil Kadın ve Çocuk Hastalıkları ve Hıfzı Sıha Enstitüsü olmak üzere 12 hastanemizi depreme karşı güçlendirdik. Yine İSMEP kapsamında Levent ve Küçükyalı semt polikliniklerimizi yeniden inşa ettik. 59 polikliniğimizi de güçlendirdik. Kıymetli İstanbullular, Kartal Dr. Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanemiz 302 bin metrekare kapalı alana sahip, 1105 yatak kapasitesi ile yıllık 150 bin hastamıza yataklı olmak üzere toplam 3,5 milyon vatandaşımıza tedavi hizmeti verecek. 45 ameliyathanede 100 bin ameliyat yapılabilecek. Hastanemizin en önemli özelliği temelinde 855 adet sismik izolatör bulunuyor. Bu sistem binanın depreme karşı dayanıklılığını artırıyor, deprem anı ve sonrasında kesintisiz hizmet verilmesini sağlıyor. Hastanemiz aynı zamanda tam bir çevreci. Yeşil bina konsepti ve akıllı sistemleriyle kendi enerjisini kendisi üretiyor. Geri dönüşüm sistemleriyle su ve enerji tasarrufu sağlıyor. Ayrıca sosyal donatı alanları ve 1700 araçlık otopark imkanı sağlandı. Acil durumlar için de bir adet helikopter pisti bulunuyor. Bugünkü fiyatlarla 942 milyon liraya mal olan hastanemiz şehrimizin en önemli şifa merkezlerinden biri oldu. Bu hastaneyi İstanbul'umuza kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Hazine ve Maliye Bakanımıza, Sağlık Bakanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İnşallah bu güzel hastanemizin açılışını Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle hep birlikte gerçekleştireceğiz. Şimdiden hayırlı olsun. Açılışta buluşmak üzere.